Hepsini değerlendireceğiz. Tabii ki bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Karınızdan da zararınızdan da sorumlusunuz. Ayrıca hatırlatmak isterim ki kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Luna videolarının devamı için de videoyu beğenebilirsiniz. Özellikle şu anda UST yakımı çok fazla konuşuluyor arkadaşlar piyasada. Sizler de muhakkak görmüşsünüzdür. Yine Terra yetkilileri de aynı şekilde bunu doğruladılar. UST'de 1.3 milyarlık ciddi bir yakım olacağı söylendi sevgili arkadaşlar ve bu doğrulandı, haberiniz olsun. Hatta şuradan bir UST'ye bir girelim ne var ne yok diye. Bakın 11 milyarlık bir arzı var. Bunun 1.3'lük kısmı yakılacak imiş sevgili arkadaşlar. Nitekim bu da %10'dan daha yüksek bir harekete tekabül ediyor. Şimdi her ne kadar direkt olarak Luna Coin ile, daha doğrusu eski adıyla Lunc ile UST ya da yeni adıyla USTC dediğimiz bu coinler birbirinden farklı olsa da sevgili arkadaşlar, muhakkak hepimiz gayet iyi biliyoruz ki bu USD'nin yakımı eski Luna için çok güzel bir haber olarak karşımıza çıktı. Bunu bu konuda zaten hemfikirizdir diye düşünüyorum ve umuyorum. Ha bu arada şunu söyleyeyim, çok kısa bir hatırlatma. Bilenler gerçekten özür diliyorum, kusura bakmasın ama yorumlarda hala görüyorum. Arkadaşlar bu benim önümde olan Luna var ya, hani yıllardır bizim bildiğimiz bu eski Luna var ya, bunun adı Lunce olarak değiştirilecek. Bunun adı Lunce olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yeni gelecek olan coin bambaşka bir ekosistemde olacak. Onun adı da Luna olacak. Tamam, yani olay bu kadar arkadaşlar. Hala anlamayanlar varmış. Bilenlerin de vaktini aldım. Lütfen özür diliyorum. Ne diyorduk? Yakım onaylandı sevgili arkadaşlar. Yakım geliyor. Hatta çok ezici bir üstünlükle oylamadan çok ezici bir üstünlükle yak olarak geçti arkadaşlar. 11 milyar arzın 1.3 milyarı tek parti olarak yakılacak. Böyle bir durumda da USD tarafında ciddi bir yükselme, keza aynı şekilde de Luncy'de çok güzel hareketler görme ihtimalimiz yüksek, haberiniz olsun. Bu aynı şekilde uzun vadede de böyle. Yani USD yakımı arkadaşlar, emin olun.